Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor? Gelemem sevdiğim felek koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu. Gelemem sevdiğim, gelemem, gelemem. Kader bağlıyor. Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor? Olmadı Gelemem sevdiğim Kader bağlıyor Huzurum kalmadı Fani dünyada Yapıştı canıma Bir kara sevda dünya hani dünyada Yapıştı canıma bir kara sevda. Bu hasretlik bizi çürütecek mi? Bir gün anlatmayıp güldürecek kimin? Yoksa kavuşmadan bizi yaradan şu gülbet Öldürecek mi? Huzurum kalmadı Fani dünyada Yapıştı canıma Bir kara sevdaya Huzurum kalmadı Fani dünyada Yapıştı canıma bir kara sevdayım huzurum kalmadı fani dünyada yapıştıcağıma bir kara sevdayım वि <laughs>